Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta istediğiniz evleri nasıl yaparsınız? Ama bu sefer addons'u kullanmayacağız. Buraya Play Store yazıyorsunuz. Zaten Play Store herkese var. Tabii Samsung'da. Şimdi buraya Buildings for Minecraft yazıyorsunuz. Evet. Yazdınız ve ilk bu çıkacak. Bunu yüklüyorsunuz. Gerçekten iyi bir uygulama. Yüklediğinizde açıyorsunuz zaten. Açtık. Buradan şey adı neydi? Modern ev, Redstone. Yani nasıl desem redstone şeyleri işte. Pixel art. Pixel Art'ın dün videosunu çektim zaten. Diyelim ki modern ev yapmak istiyorsunuz. Mesela ben bunu indirmek istiyorum. Install tıklıyorum. Evet, reklam sağ olsun geldi. Ee, bir hata oldu. Neyse. Create World diyorsunuz. Düz dünya ya da normal bir dünya istiyorsanız. Ben düz dünya istiyorum. Flat'e bastım. Ve geldi. Evet. Tıklıyorsunuz. Yine dünkü videodaki gibi. Böyle bir şey geliyor. Şimdi bunu aşağı indiriyorum. Biraz. Bakalım. Güzel. Güzel hiza. Evin içine de bakabiliyorsunuz. Bakın. Böyle böyle. Güzel. Yani şimdi buradan e, OK tuşu var. Yani basıyoruz. Evet, oldu. Done yazdığında başarılı oluyor. Buna bastım. Ve buradan Open in Minecraft yazıyor. Ben yine Minecraft'a tıklıyorum. <clears throat> Gelecek. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Dünya içi aktarımı başladı. Ve sonlandı, evet. Yanlışlıkla başka bir dünyaya girdim. Bir dakika. Geldim. Ee, siz yanlışlıkla başka bir dünyaya basmadıysanız birinci olacak. Ben yanlışlıkla bir dünyaya bastım. Muhtemelen ikinci, evet. Tıkladım.
Evet. Yükleniyor. Evet. Burada tam arkamda oluyor arkadaşlar. Tamam. Girelim bakalım eve. Şöyle geldim. Bakın. Bayağı iyi ev seçmişiz ha. Ben buna modumu eklerim ha. Wow. Oğlum iyi lan. Şuraları düzeltirim. Mesela. Ee, istiyorsanız bu evi de seçebilirsiniz. Mükemmel, mükemmel bir ev seçmişim. Malikane lan. Acayip büyük. Gerçekten. Bakalım. Kusursuz. Burası da var. Neyse. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.